Bak.
Arkadaşlar götümü kestiler benim.
Full clear atalım mı? Atalım. Efe itmiş zaten. Bu arada 3.15'e yetişiyor aslında da. 3.15'e yetiştirebilirdik ama red side'dan mı başlanıyor nasıl? Bilmiyorum, bakarız.
Ben bu gelirim yani bir sıkıntı olursa.
Okey. Garen bu arada hiçbir zaman dahil hero değil ya kanka. Ignite'ı var mı?
Tık diye atarız. Yok, bende var işte o yüzden.
Tamam, okey. Bakayım bir lane'in durumuna. Bir wave daha itmen gerekecek.
Aynen.
Kamyon wave'i birazcık geç iteceksin. O aralıkta Garen birazcık daha canı dolduracak.
Gördüm seni. Gördüm seni. Garen benden önce gelecek bu arada. Şuradan geleceğim.
Ben bunların ikisiyle birlikte dövüşeceğim.
Ben geliyorum.
Ah, istediğim gibi olmadı. Neyse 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 neyse.
Yo, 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 ben gidemem. Çok güzelsin. Ah, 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 ah.
My mind telling me no.
My mind telling me no.
<laughs> But my body, my body.
<laughs> My body is telling me yes.
<laughs> Kill'i bu arada flash'la hızlamaya çalıştım ama olmadı.
Ben buraya devam edeceğim bu arada. Ya ama kule onu da vurmazsın ya.
Lux tut öldürelim oğlum. Chat biliyorsunuz mu Lee Sin'in o muhabbetini? Lee Sin'in editi var abi. Lee Sin montajı var. Q'yu tutturuyor ama gitmemesi gereken bir yerde.
Ben buraya devam edeceğim bu arada. Ya ama kule onu da vurmazsın ya.
Lux tut öldürelim oğlum. Neyse Q'yu tutturuyor ama gitmemesi gereken bir yerde. Arkadan da müzik çalıyor. My mind telling me no. Hani aklım bana gitmememi söylüyor ama vücudum git diyor. Aha aha, canımız çok az. Ziggs'in canı ne? İyi ama gitmezsek. Burası dying. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel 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 gel, tamam. Aa, çocuğa kal geldi. Okey, sen orada takıl. Bir tur daha dönelim. Çok iyi, eğlencelidir bu arada. Lee Sin her Q'yu tutturduğunda o müzik çalıyor ama vücudum gitmemi söylüyor diyor. Sonra gidiyor ölüyor. Less. What? Sen adamı öldürdün, Lux lane'den kayboldu kanka. Lux öldü zannettim. Kardeşim bu wave'i iktirmek yasak. Gel bakayım buraya gel. İtti zaten adam.
Tamam, güzel.
Tamam tamam tamam.
My mind telling me no. Kankam ben seninle böyle birlikte dövüşebilecek bir build yapıyorum, haberin olsun.
Lux sana var ya nasıl bir krallık yaptım haberin yok ya Lux. Sana yaptığım krallığın haberin yok yani kardeşim. Normalde yapmam biliyorsunuz chat. Alırım bütün wave'ini ama insanlığım tuttu yani bir anlık. Bir an böyle dedim ki insan olmam lazım. Golem'i de alıyoruz dönüyoruz abi. Hop 6 level'ı sonra pat. Kraken mi alsam? Ne alacağım ben de bilmiyorum. Hangi build'ini yapalım chat? Tek atma build'ini yapalım mı? Uzun zamandır yapmıyoruz. Sapıklığın dibine vuralım mı? Yap derseniz yapacağım bu arada. Hani bu Gale Force falan basıyoruz ya. Da oğlum var ya siz var ya. Her şeyin sapıklığını istiyorsunuz chat. Aynı kafadayız bak. Zaten o yüzden beni izliyorsunuz ya. Benim de içimden bir ses diyor ki en troll build'leri yap yani böyle. Saçma sapan build'ler yap. Yap yap değil mi? <laughs> Öyle yap, tamam yapacağım yapacağım. Kaybedersek bu arada bu yaptığım build'den kaynaklı kaybedeceğiz. Şimdiden haberiniz olsun arkadaşlar. Tamamen siz benden bu build'i istediğiniz için kaybedeceğiz kaybedersek.
Kararma mı? Hayır hayır, daha sapı. Kararmadan daha sapık bir build yapacağız. Efe.
Efendim?
Niye adamı küçümsüyorsun kanka? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Kanka niye küçümsemeyeyim ya adamı?
Öğretici top lane Renekton, hadi bakayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen orada?
Kanka normalde bir anda mı yansıdı?
Kameralara bir anlık takıldın kardeşim.
Bir anda mı yansıdı?
Bir anda kameralara yansıdı, böyle kuleye vururmuş gibi yapıp fake atıp dönüp adamı kestiğini gördük.
Yakalandık gerçekten be.
Hop hop Lee Sin.
Eyvallah.
Lee Sin neden? Lee Sin bir şey söyleyeceğim kanka. İyi hoş da bak beni kickle sirit buradan diye atarsan bozuşuruz.
<laughs> Kendisi şey yaptı.
Bu arada bu resetlenecek arkadaşlar, ellemeyeceğim.
Direkt yaptı.
Anne? What? What the fuck man? What the fuck? Oğlum nasıl olabilir? Atladım. Tamam, Drake'i vermedik. Yani öyle bakalım. Olaya öyle bakalım. Ama neye öldüğümü anlamadım bu arada ya. Hile hile, kesin hile. Kesin hile. Ya Word mi bilmiyorum ya. Drake'i vermedik. Ben öldüm. Bizimkiler shutdown aldı. Tamam Word. Oğlum oyun bitmiş ki bot lane'den. Oyun bitmiş oğlum. Rat IRL var bizim takımda. Adam 5-0.
Jordan Timothy.
<laughs> Ne? Jordan.
Jordan Timothy.
O ne?
Adamın ismi <laughs> güzel değil mi?
<laughs> Güzel kanka.
Jordan Timothy.
Böyle korkutucu yani. Aha aha.
Değil mi?
Quinn'den de bir shutdown geldi. Şimdi bak şimdi Lee Sin. Lee Sin kardeşim bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen beni geriyorsun. Bak ben asabi bir jungle'ım. Agresif bir jungle'ım. Orada ben senin red aldığını gördüm, pardon. Blue aldığını hissettim. 6. hislerim bana blue var burada dedi. Aynen.
Burası SS.
Aha. Ölme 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 kanka, ölme ölme ölme. Adamın ormanının ırzına geçiyorum. Ölme. Garen gelip bana flash Q R atacak kanka. Ben burada öleceğim. Lee Sin'le kapışırken Garen gelip yardım edecek. Ne diyorsun?
Geliyorum.
Teşekkür ederim 30 gold. Şimdi hayır kardeşimi kimse alamaz diyeceğim, adamın yine ırzına geçiyorsun.
Kanka bura biraz rahat ya. <laughs>
My mind telling me no. Vurdum vurdum vurdum.
3, 2.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok orada. Kaçamaz kaçamaz kaçamaz. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Kaçtım.
Gel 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 gel.
Helal. İttir kaktır, bekle bekle bekle.
Kuleye. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Kuleye vur.
Kanka adam gidiyor, koş.
Gidemez gidemez gidemez.
<laughs>
Yaşamaz yaşamaz yaşamaz. Vur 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 vur. Yaşamaz. Aa!
Aa.
My mind telling me no.
<laughs> Kule gitti, parasını alamadık ya.
Ya chat bu nasıl bir açgözlülük?
<laughs>
Bir yandan da kuleye vuruyorum. Okey güzel güzel güzel, iyi, iyi başladık. Şimdi sapık build'imizde bir ince ilerlemeye başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de şuradan bir tane daha uzun kılıç. Hop şuraya bir tane devam. Viego güzel çar ya. Her elime aldığımda bunu söylüyorum. Çok oynamak istemiyorum çünkü oynadığım zaman yani böyle Viego'nun oynayış stili de farklı. Başka çara giresi gelmiyor insanın Viego oynadıktan sonra.
Elini aldığın zamanlar iyi oluyor kanka ya.
Tabii sen biliyorsun değil mi mesela?
Çarı iyi oynuyorsun aynen.
Sen de elini aldığında iyi oynarsın mesela değil mi Viego'yu?
Kanka sen senin kadar olamaz. Mümkün değil zaten de. Senin eline aldığın zaman resmen biz böyle bak şaheser gibi, anladın mı?
Daha bir kavruyorum ben. Daha bir kavruyorum değil mi Viego'yu?
Şaheser gibi. Tabii. Tabii tabii. Tabii. <laughs> Gidiyorum çocuklara yardıma. <laughs>
<laughs> Diyor ya ben manuel seviyorum kardeşim.
Aynen.
<laughs> Tam onun gibi oldu. Kanka yaşamaz yaşamaz geldim. Bak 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 kuyunciğime bak, kuyunciğime bak.
Geldiysen ben bunu oynatıyorum burada.
Aynen aynen öyle. Kanka dur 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 dur. Bak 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 bak. Aha! Kaçıyor adam çok hızlı. Smite o Q gelecek. Bekle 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 bekle. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
İlk iki dalga geçiyor. Bir şey söyleyeceğim. Gel kanka. Hazır mısın bak? Hazır mısın? Sapıklığın kralı bak.
Kanka.
Bak sapıklığın kralı.
Bortu bekle.
Bak sapıklığın kralı.
Bortu.
Selamun aleyküm. X Kral TR kardeş.
Aleyküm selam.
Bak boyuma bak nasıl küçüldüm. Bak yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Seni gel.
Çabuk yanıma gel, çabuk. Çabuk yanıma gel. CTRL 3 yap seri seri. Seri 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 seri. Bak büyüyeceğim. Sen.
Yes.
<laughs> Bu arada iyi büyütüyorsun.
Ben nereye dönüyorum ya?
<laughs>
<laughs>
İyi büyütüyorsun bak. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama iyi büyütüyorsun.
Sen istersin de ben büyütmem mi?
Hakkı yayının başlığını artı 18 yap kardeşim. Buradan kanka Gale Force'u çektik mi tamam artık rakip düşünsün bu dakikadan sonra. Ama buna nerf gelmişti ya. Bu nerflü değil mi şu anda? <clears throat> Aynen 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 Gale Force nerflü.
Gale Force'a mı? Süresine mi? Süresine gelmişti.
Hı hı.
Evet.
Öyle bir şey olmuştu ya. Yürümesine de gelmiş. Yürümesine de hepsini her şeyini nerflemişler.
Goleme çıkmazsın diye düşünüyorum o yüzden.
Kanka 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 kanka. Efe kardeşim.
Kardeşin toplayın ama. Hadi gelsin bakalım.
Sen bir gel bakayım. Beyler bir dakika. Beyler bir dakika. Hop öldür onu. Allah'ım bismillah. Oğlum bana bin bana bin bana bin. Bin bana. Efe Efe Efe. Veigar geliyor kankam, oynayamayacağım oraya. Şuradan iki tıkınayım, yemiş memiş bir şeyler yiyeyim. Ölmüyorsun değil mi? Ölmezsin, onların hiçbir şey yok.
Yok ben dive atacağım da.
Geldim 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 geldim.
Hazır mısın?
Aha. Aha. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi.
O çok da deep girdim ya neyse. Ultileri yok, hiçbir şeyleri yok kanka en azından.
Hayır.
Oh.
Hayır.
O ekber, Allahu ekber.
Bir şey öleceğim. Bir şey öleceğim.
Eşhedü.
Bak besmele çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçtım. Kaçtım. Hayır kuyum büyüdü geliyor.
Ziggs ultisi lütfen Ziggs ultisi.
Kuyum büyüdü. Kuyum büyüdü. Kuyum büyüdü. Kuş oldu geliyor.
Ziggs ultisi lütfen.
Vallahi geliyor. Aha. Aha.
Aa, redini alıyor seni şu anda. Kanka gidip çarpla çalman yok mu?
Kanka tehdit ettim. Bak. Aynen sen de tehdit et. Eğer alırsan aynen kanka. Aynen, aynen. Alırsa sıkıntı da ya. Don't touch my red yazdım ama.
Yazdım.
Arkadaşlar.
Sen bitti yazdım.
Red'imiz çalındı. Gerginiz. Agresifiz ve asabiyiz. Yok red'i aldı bitti, hayatı kaydı onun ya şu an. Net hayatı kaydı yani. O bitti yani.
Benim çar vurmuyor ya şu anda. Hiç hoşuma gitmedi bu. Bir dahakine Sinsi Pençe yaparım.
Ne kastın?
Kanka normal dövüşü building kastım.
Ama ölmüyor.
Ölmüyor da yani. Heh, Sinsi Pençe daha iyi.
Peki biz burada gidip Lee Sin'i kesmedik mi chat? Chat bakın. Bakın. Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın.
Bakın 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 bakın. Bak şimdi bak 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 harekete bak bak. Kardeşim bak helikopter yaparım, ne yaptığımı siz bile anlayamazsınız ya. Güzel hareketti bu arada. <laughs> Oğlum ben niye bugün böyle trollüm ya? Allah'tan kanka hayatta tryhard oynayamam biliyor musun? <laughs> Ya efsane trollüm yani, yaptığım hareketler var ya. Metin 2 çok değişmiş diyen var chatte. Abi niye özürlü gibi gülüyorsun? Böyle bir şey mi var abi? Bu nasıl bir insan kendinde nasıl bir hat bulabiliyor ya? Yani bu kadar eleştiremezsin abi.
Gülemezsin kardeşim.
Öyle nasıl ki istediğim gibi gülerim ya.
Gülemezsin.
Gülüyorum.
Hayır.
Anasını satayım.
Gülemezsin.
Ne yapalım, somurtalım mı kardeşim? Yayın açıp somurtalım mı ya? Böyle mi yayın? Böyle mi yayın yapayım?
Efe geliyorum şimdi yenge kanka. Gel kanka.
Böyle yayın mı yapayım?
Hadi.
Adamı vurdu.
Gülmeyi yasakladık. Sadece Efe gülsün. Tamam ben gülmüyorum artık.
Ben mi gülüyorum sadece?
Hı hı. Böyle daha mı iyi? <laughs> Böyle mi olsun istiyorsun? Mesela bir muhabbet oluyor, tamam mı? Efe ile beraber video çekiyoruz. Millet altta görüyorum. Abi.
Sen arkadaşına nasıl davranıyorsun? Abi arkadaşına insan böyle davran.
Oğlum diyorum, o benim adamım, ben götündeki kıla kadar biliyorum. Durun yani, samimi arkadaşız.
Nereden biliyorsun kardeşim? Hep aynı muhabbet ya, yeter. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Çok iyi tanıyor beni ama götümde kılı bilmiyor ya. Bilmiyor illa.
Ya bak söylerim nereden bildiğim.
Bu mu yani?
Bak nereden bildiğimi söylerim.
Ya hayır abi. Hayır. O kara bir anı olarak o gece bitti.
Söylerim.
Kara bir anı o.
Bak söylerim, nereden bildiğimi söylerim, söyletme.
Ya sen bundan mı? Arkadaşlar götümü kestiler benim.
Bak. Ya abi götümü kestiler benim de. Anlatayım mı nasıl kestiler?
Anlat ama bundan mı utanacağım lan? Götümü benim kestiler birader. Bu kadar lan.
<laughs> Ya salak nasıl anlatıyorsun, öyle bir anlatmam var. Neyse sonuç olarak götündeki kıla kadar biliyorum chat. Yalan değil yani, muhabbet doğru. Aa bak biri yazdı <laughs> kıl dönmesi KM Ghost aynen. Chat bir gün şeydeyiz, üniversitedeyiz. Akşama kadar LoL oynuyoruz. Efe diyor ki kanka bende bir ağrı var geçmiyor diyor. Ondan sonra göremiyorum da diyor. Bayağı ağrı var diyor işte. Giriyor çıkıyor duşa. Duşta böyle rahatlamaya çalışıyor falan, ağrı var. Dedim kanka gidelim hastaneye. Böyle ağrı ağrı nereye kadar dedim devam edecek. Gittik abi hastaneye.
Bu arada 2 hafta gitmedik kanka. Yani 2 hafta o orada artık şey yapmış.
Tabii ya ben finalden bahsediyorum. Final olayından bahsediyorum.
Ha okey.
Bizim evdeydik, LoL oynuyorduk hatta. Chat kalktık evden, tamam mı?
Hı, aynen.
Bindik işte taksiye. Acile girdik. Ondan sonra orada bir tane erkek hemşireydi değil mi? Hemşir. Değil mi o?
Evet dayı sağ olsun. Aynen dayı rahatlattı beni.
Aynen bir tane dayı vardı abi. Ne oldu dedi. Dedik işte böyle böyle abi dedik. Hani arkadaş dedik sıkıntıda. Biz ama işin gırgırındayız yani. Olayın ne kadar şey olduğunu bilmiyoruz. Ciddi bir şey olduğunu bilmiyoruz. Neyse girdik abi. Dedi ki gel dedi ben bir bakayım. Bir tane odaya aldılar abi, perdeyi çektiler. Abi dedik biz yakın arkadaşıyız, bir şey falan olur. Ondan sonra girdik, Efe'ye kulağına eğildim, dedim kanka dedim merak etme namus dedim elde, adam bir şey yaparsa dedim biz dedim müdahil olacağız. Efe'yi yüzüstü yatırdı abi adam. Kardeşim dedi sıyırıyor.
<laughs>
Adam sıyırdı. Hop böyle bir şey çıktı abi. Gördük yani böyle kocaman sıyırınca çıkardı. Şöyle ayırdı, tamam mı? Bir tane böyle bir bıçak gibi bir şey getirdi değil mi? Makas gibi bir şey getirdi. Makas gibi bir şey.
Neşter artı şey işte.
Tamam aynen.
Pens makası.
Pens makası. Chat şöyle bir kesti. Bir anda böyle kan böyle fışkırmaya başladı, tamam mı? Peçete, peçete diyorum. O anladınız işte, gazlı bezmine. Onu böyle Efe'nin araya koydu.
Gazlı bez. Aha.
Orada ben Efe'nin suratı gördüm zaten, böyle yaptı. <laughs> İyi dedim abi, biz çıkalım o zaman dedim siz dedim.
Siktir lan amcık seni.
<laughs>
<laughs>
Biz çıktık. Sonrasını bilmiyorum. <laughs> Tabii ki de böyle değil.
Ya.
Abi o pensi aldı. Pensin içinde bir şey vardı. İçine soktu böyle, oradan bir şeyler çıkardı. Dedim abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Adam dedi ki sıkıntı değil, biz de her gün yapıyoruz. Ya o yüzden götündeki kıla kadar biliyorum dediğim mevzu bu yani abi.
<laughs>